İlim olmadan neye davet edeceksin? Neyden sakındıracaksın? Neyle cihad edeceksin? Mücahit ile eşkıyayı birbirinden ayıran şey ilimdir kardeşlerim. İlim olmadan davet olmaz. İlim olmadan cihad olmaz. Ve bizim ulemamız cihadı da ikiye ayırıyor kardeşlerim. Birincisi ne cihadıdır? İlim cihadıdır. İkincisi ne cihadıdır? Kıtal cihadıdır. Yani silahla yapılan mücadeledir. Ve yine ulemamız neyi söylüyor? Silah ile mi, ilim ile mi yapılan cihat eftaldir? İlim ile yapılan cihat, silah ile yapılan cihada eftaldir. Çünkü silah ile yapılan cihat, ilim ile yapılan cihat olmadan olmaz. Namaz kılacağız, bunun bir fıkhı var. Cihad edilecek, bunun fıkhı var. Bunu bilmeyen nasıl kardeşlerim bu ameli yerine getirsin? Öyleyse ilimsiz yol yürüyen yolda kalır. İlimsiz işe başlayan o işi Allah'ın razı olduğu gibi bitiremez. Çünkü kardeşlerim her bir işin bir fıkhı vardır. Fıkhını edinmediğimiz işe girdiğimizde onu hakkıyla yerine getiremiyoruz. Allah Azze ve Celle yapmış olduğumuz işleri ilimle, ihlas ile ve Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ile yapabilmeyi bizlere nasip ihsan etsin. Allahümme amin.